Arkadaşlar bugün arkadaşlar kaldığımız yerden FIFA Mobile'e devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer top transferleri geldi. Bakalım bu e, geçen e, yıl oyunda da gelmişti. Yani eski oyunda gelmişti. E, e, on dört gün falan gelmişti. Şimdi dokuz gün kaldı. Ben biraz yaptım, puan falan biriktirdim ama e, çok biriktiremedim. Çünkü hani bir iki gün e, giremedim. Şöyle <clears throat> bir dakika, buradan başlamayacağım. Direkt şuradan başlayacağım. Burası yenilenmiş. Buralardan gördüğünüz gibi yine aynı şekilde işte para vererek yapabiliyorsunuz. Ben bir on beş bin lira ver, <laughs> on beş bin lira Türk parasını karıştırıyorum. on beş bin altını e, alabiliyoruz. Hızlıca başlayalım ve şöyle bir beş altı dakika sonra da herhalde videoya, video on dakikayı geçmezse bir de karşı atak maçımız olabilir. Bakalım inşallah bir karşı atak maçı yaparız. Eee <clears throat> Nefret ediyorum şunu yapmaktan ama ya, yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok bu. Bu eğitimden nefret ediyorum. Hadi bakalım. Tek de becerdik. Bu arada arkadaşlar e, şunu da söylemek istiyorum. Yeni intro ve yeni ultromuz da çok yakında ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. E, nasıl desem bunu? Kafa topu e, gelecek arkadaşlar. Onu değil de. Heh, basketbol arena ben bir daha çekmeyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne bu kanala ne de ana kanalıma basketbol arena çekmeyeceğim çünkü ben oyunu bıraktım yani. Ben basketbol arenayı on yıl oynamam herhalde. Çünkü o abi kafa topundan almışlar bana zıp zıp özelliğini. Zıplayıp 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 duruyorlar. Sinirlerim bozuldu ve oyunu direkt sildim. Geçtiğimiz günlerde oyunu indirmiştim ama işte o zıplama olayından sildim. Yani neden zıplarsın ki abicim? Son ya tamam hani zıplama oyunu zıplayacaksın da gere yani in, inatçı keçi gibi niye zıplarsın ki? Sürekli zıplayanlardan aşırı gıcık alıyorum ya. Neyse sonuçta bundan sonra ne ana kanalıma ne de bu kanala basketbol arena gelmeyecek. Yeni intromuz, yeni intromuz da yolda arkadaşlar. Ee, şu an işte profilleri değiştirdiğim için e, hazırlıksız yakalandık intro ve outro'lara. Şu anlık pek kullanma tarzı değil. Yani kullanmayacağım intro ve outro. Bakalım yeni introlarımız nasıl olacak? Arkadaşlarım ayarlıyor bir şeyler. İnşallah güzel bir şeyler ayarlıyorlardır. Let's go everybody gentlemen. Hop. Şöyle bir çalım attık. Bir geriye pas veremedik. Tamam. Şöyle bir pas verdik. Çok güzel abicim. Fırsat bu fırsat çak.
Hadi bakalım. Gel tekrar. Şöyle bu uzun pas. Kuare, Quaresma diyorum ya. Campos'a. Bu etkinlik dokuz gün sonra, yani bir sonraki bölümden sonra kalkacak arkadaşlar. Pazar günü, haftaya pazar etkinlik kalkacak. Ay haftaya pazar diyorum ya, haftaya salı etkinlik kalkacak. Kafa gitti ya. Eskiden pazar günleri çekiyordum ya video arkadaşlar bu kanala. Kafa bir ara ona gitti. Ha ne diyorsunuz arkadaşlar burada, yani eski video konseptimize geri mi dönsek, hani pazar günleri mi bu kanala video atsam? Ben şu, şu anlık sıkıntı yok. Salı da atabilirim, pazar da atabilirim. Hangisini istiyorsanız o günde bir video atabilirim veya iki video da olabilir, bilmiyorum. Bunu siz karar verirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız yazın. <clears throat> Bu arada şunu da söyleyeyim. Oyunun sesini full kıstım arkadaşlar. E, full nokta getirdim. Yani şu anda eğer oyunun sesini kısarsam e, benim de sesim et, e, sizlere gelmeyecek. Bunun sebebi e, Game Challenge, eğer oyunun sesini kapatırsan senin sesin videoya gitmeyeceğini e, alt yazıyla gösteriyor. Öyle herhalde, yani yapacak bir şey yok. <clears throat> otuz puanı buradan aldık. Şimdi beş buradan, on buradan, on beş. on beş buradan otuz. yirmi etti elli. yetmiş beş etti. Hop. yüz beş etti. Bunu da alırsak bir yüz kırk yapıyor. Ondan sonra da bir hop tamam ya, bir yüz <clears throat> altmış beş yüz yetmiş yapacak. En kolay geldi. En kolay. Yalnız ben yukarı vur demiştim. Sen aşağı vurdun. Nedense bilemiyorum. Şu gelişine vur kardeşim şöyle ya. Bu kadar iyi. Bu kadar abi hayran ya. Bu e, şöyle bir şey arkadaşlar. E, bir tane bloğu vuruyorsunuz, işte o yeşil bloğu vuruyorsunuz. O da aldıkça diğer yerleri de bayağı uçarsa, yere düştükçe fazla puan alıyorsunuz. Onun olayı o. Tamam, güzel. <clears throat> Gayet iyi. Buralarda pek bir şey yok. Bu benim anlamadığım, burada neden iki tane teke tek maç var? Hani birisinin karşı atak olması lazım değil mi? Neyse, ödüllere gidelim. Evet. Buradan yüz yetmiş beş olmuş. Herhalde daha eskiden bir puanım vardı. Güzel, aldık seni. Cukkaladık seni. yetmişte buldum. üç yüz elli bin. Üf, iyi para. Çok iyi para. üç yüz elli bin buradan geldi. Senin için kaç istiyor? yetmiş beş bin istiyor. Peki bir şey soracağım.
Ee, bu bunları nasıl yapacağız? Ben bunu çözemedim. Standart bilet ödülü. Abi bunları nasıl yapacağız ya? Bunları o zaman para yatırarak, aynen aynen para yatırarak bunları alıyoruz. Okey okey. Jeton yeni düştü. Tamam abicim, orayı bir bırak artık. Bunların en sonunda doksan ikilik ya da seksen sekizlik bir şey varmış. Tabi bu da okey ya, biz bunu dokuz günde yaparız herhalde. Aynen aynen. Sıfırlanmazsa bu. Şöyle bir sayalım. Bir dur, sayamadım, pardon pardon. on iki. Tamam, sıkıntı yok. Biz bunu her türlü yaparız. Son, e, son günlerde falan yaparız bunları. Burada yine işte transferlerimiz var. Burada o sezon, e, ödülü, e, sezon ödülü diyorum ya. Sözleşmelerden. Benim burada alacağım oyuncu, e, ya, e, Sumoli olacak ya da Allen'ı alacağım. E, veya olmadı yok ya, İdaris'i almam. Muhtemelen sol orta sahamız da var. Abi ben burada en fazla alacağım oyuncu ya stoper olur ya M O O olur ya da bilemediğiniz şu santroforu alabilirim. Takas dönemine gelelim. Az videomuz kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Okey, şunları bir sil. Bunlar, bu, bu, burası sıfırlanmasa aslında çok güzel bir şey olabilir ama yapacak bir şey yok. Burası sıfırlanıyor. <clears throat> yedi dakika olmuş. Hızlıca bir karşı atak atalım. Üf, beş yüz bin mi? Uf. En yüksek ödülü tutturduk on binden. on binle beş yüz bin. Mük. Güzel görüşme puanı verdi. Hacım altına gerek yok, sen bize görüşme puanı verirsen biz zaten hallederiz. Burayı da bitirdik biz. İyi iyi. Burası seksen istiyor. yüz altmış veriyor. Burası kaç saat sonra? yirmi saat sonra sıfırlanıyor. Burası ne kadar sonra sıfırlanıyor? Burada yirmi saat sonra. Okey. Aa, bu, bunları sonra alırım. Ben şu an bunları almayayım. Zaman kaybı olmasın. Hızlıca bir karşı atak yapalım. Division Rivals'ta. Yenilirsek de bir karşı atakta maç yaparız. Keserim ben yenilirsem. Zaten benim üstüm. Ben ki yenildiğim maçları kesiyorum. Çünkü uzun olmasını istemiyorum yani. Hemen şöyle birkaç dakika ona bakalım. Tamam tamam. seksen yendik. Birkaç kısmı keser. Bu yani videoyu on ya on dakikaya geçse de geçmese de sıkıntı olmaz benim için. Ama, ama YouTube için sıkıntı olur yani çünkü biliyorsunuz e, üç yüz yirmi megabayt üstü videoları bilmem kaç saatte yüklüyor.
Ben oynamıyorum. Ben e, oyunculara bırakıyorum. Müthiş fırsatları tabii ki de değerlendireceğiz. Bu müthiş fırsat değil ama biz yine bunu bir değerlendirelim hacım. Değerlendiremedik. Milim saniyesiyle kaçırdık. Güzel bir de bir. Şöyle uzun bir pas ver. Çok iyi. Vur. Uf, mükemmel bir kafa. Şuna ver pas. Ama o kadar yavaş vermeseydin. iki bir bizi yeniyor ne? Oğlum daha deminki gol değil mi? iki iki olması gerekmiyor mu? Daha deminki o Daha deminki nasıl gol olmadı ya? iki iki durum. Üf, girdiydi ya. Abi bu kornerlere kaldırsınlar. Bak her videoda söyleyeceğim. Çıldırıyorum artık korneri görmekten artık. Gına geldi yani kornerlerden. De öyle yavaş vermeseydin keşke. Tamam. Bir gol kaçırırız. Bin gol atarız. Mesela atamadık bunu. Kötü örnek oldu diyebilirim. Ver ona yukarı. Ama abicim siz yani eğitimde mis gibi oynuyorsunuz. Gerçek maça çıktınız mı çoluk çocuğa yeniliyorsunuz ya. E, girsin artık anasının hörekkesi ya. Ulan bu adama yenilmeyiz de yenilebiliriz. Sonuçta adamın atma şansı olursa bizi ö, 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 diye öttürür valla. Neyse yendik Allah'a şükür. dört üç. Daha fazla gol de atabiliriz. İşte oyun gıcıklık yapmasa atardık. iki üç tane gol fazladan kaçırdık. Sağlık olsun videomuz hemen on dakika olmuş. on iki dakika zaten olur. Yani koyu bilmiyorum. Ee, <clears throat> başka yapılacak ne var? Hocam başka yapılacak pek bir şey yok. Paketlerden. Ha doğru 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 dur dur. Haftanın takımından ben yüz tane e, puan biriktirmiştim. Bakalım videonun şansına çıkacak mı? Hadi bakalım. Let's go. Ver bize hocam şöyle. Bak tamam. Lewandowski istemiyorum ama bana seksen altılık bir şey verme. Dediğim anda seksen altılık bile vermedi. Gitti bize en ezikleri verdi. Yani bu oyun niye bu kadar pinti hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.